Bakanlık olarak engelli bireylerin güvenle yaşadığı, fırsat eşitliğinin güçlendiği ve hayata tam katılımın sağlandığı kapsayıcı bir toplum inşa etmek için çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliği ve engelli hakları konusunda ortaya koyduğu hassasiyet çalışmalarımıza her zaman yön verdi. Bu anlamda engelli bireylerin hak ve hizmetlere kolay ulaşabilmesi için erişilebilirliği temel önceliklerimizden biri olarak görüyoruz.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda düzenlenen programla Engelsiz Mobil Uygulaması tanıtıldı. Programda konuşan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, uygulamanın engelli vatandaşların kamu hizmetlerine daha hızlı, kolay ve güvenli bir şekilde erişebilmesi için tasarlandığını dile getirdi. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nün engelli bireylerin hayatını kolaylaştıracak yenilikçi adımların çoğalması ve toplumda güçlü bir farkındalığın oluşması için bir fırsat olduğunu belirten Göktaş, engelli bireylerin gününü kutladı. Engelli bireylerin hak ve hizmetlere kolay ulaşabilmesi için erişebilirliği temel önceliklerden biri olarak gördüklerini aktaran Göktaş, bakanlık olarak engelli bireylerin güvenle yaşadığı, fırsat eşitliğinin güçlendiği ve hayata tam katılımın sağlandığı kapsayıcı bir toplum inşa etmek için çalışıyoruz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliği ve engelli hakları konusunda ortaya koyduğu hassasiyet çalışmalarımıza her zaman yön verdi dedi. Mobil uygulamanın içeriği hakkında bilgi veren Göktaş sözlerini şöyle sürdürdü.
Uygulamamızın merkezinde dijital engelli kimlik kartı bulunuyor. Bu kartı Avrupa Birliği Engellilik Kartı Direktifi ile uyumlu bir yapıda hazırladık. Böylece QR doğrulama ve güvenli kimlik paylaşımı gibi teknolojilerle engelli vatandaşlarımızı dijital ortamda güçlendiren önemli bir adım atıyoruz. Diğer yandan rapor süresi doğrultusunda evde bakım ya da engelli aylığı gibi ödemeler yatırıldığında vatandaşlarımızın anında haberdar olmalarını sağlayacağız. Ayrıca toplu ulaşım ve riskli hava koşulları gibi günlük yaşamı etkileyen durumları anlık olarak belirleyeceğiz. Uygulamanın içinde yer alan Engelsiz Akademi ile kısa eğitim videoları, işaret dili dersleri ve farkındalık içerikleriyle toplumda yeni bir alan açacağız. Engelsiz harita ile kullanıcıların karşılaşacağı erişim sorunlarını fotoğraf, konum ve açıklama ile bildirmesine imkan sunacağız. Kaldırım bozukluğu, engelli park yerlerinin işgali, asansör arızası, rampası olmayan geçitler gibi. Her bildirim ilgili kuruma kolayca iletilerek çözüm süreci uygulama üzerinden takip edilebilecek. Bu sayede erişilebilirlik artık şeffaf, ölçülebilir ve yönetilebilir bir sürece dönüşecek. Uygulama ile eğitim ve istihdam imkanlarını, vergi muafiyetleri, toplu taşıma avantajları ve e-devlet bağlantılarını tek bir ekranda sunuyoruz. Yapay zeka destekli asistan ile kullanıcılar en doğru bilgiye en kısa yoldan ulaşabilecek. Acil durumlarda tek tuşla 112 araması, konum paylaşımı, sessiz acil çağrı, panik butonu ile hızlı ve güvenli bir destek sağlıyoruz.
Bu projenin arkasında kamu kurumlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, yerel yönetimler ve gönüllü vatandaşlarımızdan oluşan büyük bir dayanışma ağı var. Ben bu vesileyle her birine katkıları için ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum.
Projenin arkasında büyük bir dayanışma olduğunu söyleyen Göktaş, 2025 Aile Yılı vesilesiyle hayata geçirdiğimiz bu projeleri engelli bireylerin hayatını kolaylaştıracak daha kapsayıcı ve sürdürülebilir politikalarla devam ettireceğiz. Engelli bireylerin başarısı toplumun başarısıdır. Onların sporda, sanatta, eğitimde, çalışma hayatında elde ettiği her başarı hepimiz için bir gurur kaynağıdır şeklinde konuştu.
2025 Aile Yılı vesilesiyle hayata geçirdiğimiz bu projeleri engelli bireylerin hayatını kolaylaştıracak daha kapsayıcı ve sürdürülebilir politikalarla devam ettireceğiz. Değerli misafirler, engelli bireylerin başarısı toplumun başarısıdır. Onların sporda, sanatta, eğitimde, çalışma hayatında elde ettiği her başarı hepimizin için bir gurur kaynağıdır. Bugün aramızda Tokyo'da düzenlenen 25. Yaz İşitme Engelliler Olimpiyatlarından gelen milli sporcularımız bulunuyor. Onların uluslararası arenada elde ettikleri başarılar engelli bireylerin imkan sunulduğunda neler başarabileceği dünyaya gösteriyor. Ben buradan tüm sporcularımızı tebrik ediyorum. Bu başarıların benzer örneklerini her alanda görmek mümkün. Kimi engelli gencimiz yazılım mühendisi olup teknolojide yenilikler yapıyor. Kimi görme engelli bir sanatçımız sahnede harikalar yaratıyor. Engelli dediğimiz şey doğru destek ve fırsatlarla aslında aşılabilir bir durumdur. Yeter ki bizler toplum olarak dayanışma ruhumuzu canlı tutalım ve engelsiz bir hayat hedefine inanmayı sürdürelim. Biz engelli bireylerin hayatın her alanda var olabildiği, haklarının tam olarak kullanabildikleri bir Türkiye ve dünya için çalışmaya devam edeceğiz.